Oradaki Hayatlar programının beşinci bölümüyle karşınızdayız. Bu sefer çok uzağa gidiyoruz. Şimdi Amerika'dayız.
Burada yaşamak aslında hayatta kalmaya çalışıyor insanlar. Sevmek ama zorlanmak gibi bir şey var. Kazanmış gibi hisse hissetti insanlar gerçekten. O değişik bir hissiyatmış. <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Unuttuğumuz hissiyatlardan diyorsun.
Hatta Gezi'den sonra artık içi böyle, eee, birazcık kımıldayan jenerasyonuz belki de. İyi ki gelmişim diyorum açıkçası. Çünkü sistem daha iyiye gitmedi.
Pınar, e, vatan kapıları sana her zaman açık.
<chuckles>
<laughs> Selamlar efendim herkese. Mesele Ekonomi kanalında Oradaki Hayatlar programının beşinci bölümüyle karşınızdayız. Bu sefer çok uzağa gidiyoruz. İlk bölümde Kanada'ya gitmiştik. Şimdi Amerika'dayız. Pınar var karşımızda. Pınar bize hem Amerika'ya gitme serüvenini hem de oradaki şu andaki şartları, koşulları biraz anlatacak. Sağ olsun bizi kırmadı, programımıza katıldı. Programımıza başlarken program sponsorumuz TransferGo ile ilgili de bir duyuru yapmak istiyorum. TransferGo bildiğiniz gibi hızlı, güvenli, dijital para transferi gerçekleştiren bir platform. Özellikle yurt dışında iş yapanlar, öğrenciler çok rahatlıkla kullanabilirler. TransferGo'nun detaylarına ve kampanyalara aşağıda yorumlarda yer verdik. Orada bulabilirsiniz. TransferGo'ya teşekkür ederek programımıza devam ediyoruz. Pınar, hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Çok teşekkür ederiz.
Güneşli güzel bir <chuckles>
Katıldı. Güneşli güzel bir gün mü?
Evet, hâlâ kış gelmedi. Bayağı bahar.
Burada da öyle. Şimdi bizim senden öğrenmek istediğimiz bazı şeyler var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi e, aslında senin hikayen. Yani ne zamandır oradasın, nasıl gittin, e, gitmeden önce burada ne yapıyordun? E, böyle bize genel bilgi verirsen onun üzerinden sorularla e, açarız zaten.
Tamam, süper. En başa dönelim o zaman. iki bin on yedi yılında taşındık New York'a. Ben normalde İstanbul'da özel bir hastanede çene cerrahı olarak çalışıyordum.
Hı hı.
Ondan sonra eşim sanatçı benim, dövme sanatçısı ve bir iş teklifi aldı buradan. Onun üzerine onun aldığı O bir diye bir sanatçı vizesiyle aslında buraya taşındık. beş sene oldu.
Hı hı.
Eee, O bir böyle işte yani sanatçı vizesi, daha doğrusu bir alanda, eee, yetenekli olduğuna inandıkları insanlara verdikleri bir vize türü. Ben de O üçle geldim. O üç de O birin eşi oluyor. Geldikten sonra da aslında işimi bir şekilde rafa kaldırıp başka işlerle uğraşmaya başladım. Bizim vizemizin ama şöyle bir şeyi var.
Hı hı.
O birle buraya gelen çok fazla artist var mesela. O üç ne yazık ki çalışma izni olmayan bir vize. <chuckles> Ve hiçbir şekilde çalışma iznine çeviremediğin bir vize.
Hmm.
O yüzden büyük bir çabayla da daha sonrasında, işte, şimdi artık Green Card'a döndük aslında. Yani O bir'dan Green Card'a geçtik.
Green Card'ta sen geçtin.
Son bir
Green Card'a geçmende O bir'ın şey oldu mu? Faydası oldu mu?
Var. O bir'ın bir sonraki aşaması biraz daha aslında, eee, Einstein vizesi diye geçiyor. Kendi alanındaki başarının kanıtlanması sonucunda Green Card'a geçebiliyor O bir.
Hı hı.
Eee, eşim O bir'dan Green Card'a geçti geçen bir buçuk sene önce.
Hı.
O Green Card'a geçince ben de otomatikman Green Card'a geçtim. Yani şu an aslında statümüz Green Card.
Aa, süper. Peki e, şu meslek geçişini bir sorayım.
Aynen.
Sen zaten burada e, çene cerrahisini bırakma gibi bir niyetin var mıydı yoksa oraya gidelim bakarız mı diyordun?
Yani, şöyle, giderken zaten gitmemizdeki karar aşamasında bizi en çok zorlayan kısım o oldu aslında. Çünkü benim or burada yapmam için ne yazık ki ya, Amerika'da eğitim almak zorundasınız bununla ilgili. Çünkü diplomanızı saymıyor burada. Denklik vermek için de sizi iki sene zorunlu bir eğitime sokuyor. Tekrardan aslında diş hekimliği üçüncü sınıf öğrencisi oluyorsunuz gibi düşün ve ondan sonrasında bunu yaparken aynı zamanda eğitimin tabii ki de burada her zaman paralı olduğu gerçeğini de göz önünde bulundurursak aşağı yukarı böyle bir üç yüz bin dolar gibi bir fiyatlarda, şu anki reel rakamı bilmiyorum ama o zaman öyleydi, okula borçlanıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında devlete borçlanıyorsunuz yani.
Sonra çalıştıkça ödüyorsun.
Sonra çalıştıkça ödüyorsunuz ama, işte, burada state, eyalet eyalet de farklı olduğu için New York'ta mesela diş hekimliği yapmak için ekstra bir sene daha eğitim almak gerekiyor gibi aslında bir sürü step by step şey vardı.
Hı hı.
Eee, o yüzden, yani, yapmama ihtimalimin olacağını biliyorduk ve o yüzden de biraz düşünmesi düşünülmesi gereken bir karardı.
Hı
Çünkü ben bayağı, işte, doktoradır, yüksek lisans eğitimi aslında, eee, neredeyse on on iki senemi verdiğim bir işti yani. Eee, çalışmaya başlamadan öncesi de var.
hı. Hı.
O yüzden, eee, en zorlu kısmı belki o oldu aslında taşınmaya karar vermemizin.
Peki e, o işi diş hekimliğini yapam yapamadın belli ki. E, söylemlerinden onu anlıyorum. E, ne yaptın?
Aynen. Yapmak istemedim çünkü cerrahiyi zaten yapamayacaktım. Diş hekimliği olabilirdi. Onun için de bahsettiğim bütün süreçten geçmek gerekiyordu.
Hı hı.
Eee, aman ya dedim, <chuckles> boş ver başka bir şey.
<laughs> Ne yaptın?
<laughs>
Ne yaptın peki? Yap, yapmadıklarını dinledik bile biraz da yaptıklarına bakalım.
Aynen. Hemen arkasından bir ayakkabı markası kurdum öncelikle. Burada bir şirket açtım.
Hı hı.
L L C şirketi.
Hı hı.
Eee, ve onun üzerinden şimdi o dönem O üç olduğum için çalışma iznim olmadığı için de
L, L, L L C Limited Liability Company değil mi? Sınırlı sorumluluğu şirket.
Aynen. Sınırlı sorumluluk. Yani yarın bir gün bir şey ge- başına gelirse şirketin, senin şahsi olarak hiçbir şekilde sorumluluğun olmuyor aslında. O yüzden burada çok kırılan
Hı hı. Bizdeki sermaye şirketi.
Aynen. Burada sürekli herkesin kurabildiği ve kurması inanılmaz kolay bir sistem. Yani herkes internet üzerinden kurabilir. Hiçbir oturma iznine gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok. Çalışma iznine de gerek
Buradan buradan bile kuruyorlar ya. Türkiye'den bile Amerika'daki Amerika'da şirket kuruyorlar.
Evet, maksat şirket kurulsun, bir şeyler yapılsın burada aslında zihniyeti yani.
Hı hı.
Çünkü ben mesela şirketin çalışanı olamıyorum ama şirketin sahibi olabiliyorum O üçteyken.
Hı hı.
Gibi. Neyse, bir ayakkabı markası kurdum. Eee, onunla ilgileniyordum. Bir de aynı zamanda şarap, eee, profesyonelliğim başladı.
Hı hı.
Şarap eğitimi vermeye başladım. İşte, yani bu dönemde şarapla ilgili ilerledim ve şu anda şarapla ilgili çalışıyorum aslında çoğunlukla. Bir de bir yandan da Kun'u devam ettiriyorum. Yani ayakkabı farkı şeyimi.
Ha. Ee, o ayakkabı konusunda biraz detay bilgi verir misin bize? Yani Türkiye'den mi e, ayakkabı götürüyorsun yoksa üretimini mi orada yapıyorsun?
Tabii. Türkiye'de ürettiriyorum. Çünkü bizim, yani benim markamın konsepti aslında handmade, yani tamamen el yapımı ve, eee, konsepti de aslında kabadayı ayakkabılarının ve o zihniyete dayanan ve bu ka- sadece şu an kadınların giydiği, eee, bir şey marka ve, eee, Türkiye'de ürettiriyorum ve burada da satışını yapıyorum aslında.
Hı hı. Kabadayı bir dakika orayı orayı biraz açar mısın? Yumurta topuk falan mı?
Yumurta topuk, aynen.
Ha, sivri burun.
Aynen, arkasına basılanlardan.
Aha. Peki onun modası geçmiyor mu?
Gerçekten He?
Modası geçmiyor mu?
İşte, şimdi bir modası geçmek aslında çok minimal bir tarzı var. Tabii ufak tofa- ufak tefek dokunuşlarla, eee, erkeklerden aldık dizaynı. <chuckles> Artık <unintelligible> yapabiliyoruz.
<laughs> E, <laughs> Süper.
<chuckles>
İşler nasıl? Bu, e, bu arada bir store, bir dükkan, dükkan falan var mı?
Güzel.
Online mı satıyorsunuz?
Yok, online satıyorum. Bir de birkaç tane offline aslında store var. Fakat tabii COVID döneminde bu arada üretim çok ciddi bir şekilde zorlandığı bir dönem oldu.
Hı hı.
Sekteye uğradığı bir dönem oldu.
Hı hı.
Ama, eee, genel olarak ya, eee, bence, hani, ya, Türkiye'de bir şey ürettirmek zor. Burada satışı internet üzerinden yapabiliyorsunuz zaten. Stoğunuzu da burada tuttuğunuz sürece aslında, eee, bu kısım kolay idare ediliyor ama Türkiye'de üretim biraz zor.
Hı hı. Neden zor?
Çünkü Türkiye'de şöyle bir şey var: Özellikle bir şey ürettirmek isteyecek insanlar fabrikasyon çalışmak istemiyorsa ve böyle çok yüksek meblağlarda satış yapmayacaklarsa, daha doğrusu şöyle, eee, atıyorum bin tane değil de daha el yapımı ve daha, eee, kendi içlerinde kalan bir marka olacaklarsa, üretimi daha az tutacaklarsa ne yazık ki üretici bulmakta zorlanıyorlar biraz. Yani ben de zorlandım.
Hı hı.
Çok da araştırmam oldu bu konuda. O yüzden, eee, ya fabrikasyon yaptıracaksın ya da birazcık üretim konusunda beklentilerini ve yani şey olarak, zamansal olarak beklentilerini
Hı hı.
Dışı tutacaksın.
Birazcık Evet.
Peki e, aslında diğer konu da benim ilgimi çekiyor. Onu da onunla ilgili de e, konuşmak isterim. Şarap konusu. Bildiğim kadarıyla bir YouTube kanalında var ve e, sadece e, offline ya da e, kendin yapmıyorsun.
Evet.
Bir de videolar yayınlıyorsun. E, onunla ilgili de biraz bilgi verir misin bize? Aktif mi kanal?
Tabii. Şöyle, şu an, yani, bir süredir orayı boşladım ama hatta bu hafta artık bir, iii, toparlamam lazım diye düşünüyorum. Eee, normalde aktifti geçen seneye kadar fakat, yani, şöyle, ben arada böyle bir kedimi falan kaybettik. O yüzden biraz zor bir dönem geçirdik falan ama şimdi tekrardan toparlayacağım orayı.
Hmm.
Şöyle, şarap da YouTube kanalı da mesela şöyle başlamıştı. Şimdi şarap öğrenmek istiyorsanız İngilizce kaynaklar çok fazla var. Her şeyi yabancı dilde buluyorsunuz ama Türkçe ne yazık ki çok düzgün, çok güzel şarap insanları var, şarapla ilgilenen profesyoneller Türkiye'de ama Türkçe bir şey öğrenmek çok kolay değil. O yüzden de aslında
Her konu her her konu böyle.
Evet, ne yazık ki, yani, kişisel olarak kendini geliştirmek istiyorsan da İngilizce bilmek zorunda olduğun bir iş aslında. Eee, o yüzden açtım aslında YouTube kanalını. Biraz böyle yüz bir bilgilerle, hani, meraklı olan insanlar da, eee, izlesin diye. Şimdi de hatta, eee, bir tane kurs hazırlıyorum yine Türkçe şarapla ilgili.
Hı hı.
Ama, eee, genel olarak, yani, şu an çoğunlukla vaktim aslında şarapta geçiyor.
Hı. Süper. Peki e, ne yapıyorsun? Yani eğitim veriyorsun. Onun dışında başka bir şey yapıyor musun şarapla ilgili?
Tadımlar düzenliyorum.
Hah.
Onun dışında geçen sene bir, iii, barda sommelier olarak çalışıyordum.
Hı hı.
Şu an, işte, bu önümüzdeki sene böyle bir belgesel gibi bir şey hazırlama gibi bir planım var. O yüzden gezilere başlıyorum. Şimdi COVID de artık bitti, rahat rahat gezebiliriz çünkü.
Hı hı.
O yüzden, işte, yani, aslında şarap etrafında dönebilecek birçok şeyle ilgileniyorum ve proje bazlı gibi bir gidiyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Bir projeyi bitirip diğer projeye başlamaya çalışıyorum.
Peki şimdi biraz Amerika'dan bahsedelim. Sonra tekrar senin hikayene döneriz. Ee, siz New York'ta oturuyorsunuz.
Evet.
Ee, şehir merkezine yakın mısınız? Ee, alışmak vakit aldı mı? Daha önce Amerika'ya gitmiş miydiniz? Ev bulmak zor oldu mu? Ee, arada pandemide bir boşluk oldu. O sizi nasıl etkiledi? Hangi sıklıkta Türkiye'ye geliyorsunuz? Bunlar sıralı sorularım.
Tamam. Biz şöyle, eee, Brooklyn'de oturuyoruz ve, eee, benim için taşınmanın en ilginç tarafı zaten hayatımda hiç Amerika'ya gelmemiş olmamdı. Yani, eee, ilk defa taşındığımda geldim aslında. <chuckles> Onun için biraz macera dolu oldu.
<laughs>
Okan daha öncesinde gelip gitmişti ama, eee, benim için çok yeniydi. Geldiğimizde de o yüzden, yani, ben her zaman Brooklyn'i Manhattan'dan daha çok seveceğimi düşünmüş Okan da ve ki haklı çıktı. Biz Brooklyn tarafındayız. Geldiğimizde de ilk başta birazcık mahalleleri tanımamız için ilk iki ay Airbnb yaptık.
Hmm.
Eee, ondan sonrasında da aslında beğendiğimiz mahallede ve beğendiğimiz ev olanaklarını düşünerekten çünkü mesela burada çamaşır makinesi lüks bir evde bulunması. Bu, işte, eee, normalde filmlerde Aynen, aynen.
Laundry'e laundry'e mi gidiyorsun, gidiyor herkes?
Filmlerde falan böyle çok romantik bir New York havası gibi geliyor. Al bu şeyini, poşetini, çamaşırlarını yıkamaya git ama onu düzenli yaptığında biraz insanın, eee, için zorlayıcı bir süreç oluyor. O yüzden mesela o iki ay Evet, laundry iki ay yaşayınca şey dedik yani mutlaka ya apartmanda ya da evde bir çamaşır makinesi olsun mesela gibi aslında süreçte neye öncelik verdiğimizi planlarını yaptık ve hangi mahalleyi sevdiğimize karar verdik ve ilk evde ot yani t ilk geldiğimizde taşındığımız evde oturuyoruz hâlâ.
Tabii haliyle. Hı hı.
Park Slope'dayız şu anda.
Ya süper. Hı hı.
Aynen. beş sene olacak. Prospect Park'a çok yakın bir yerde. Aslında bu, eee, mahalle daha çok böyle yeni çocuklu, benim yaşlarımda işte otuz beş plus, otuz beş ya kırk gibi, eee, yaşlarda insanların, çiftlerin yaşadığı ve iyi okulların olduğu bir mahalle. O yüzden çok daha sakin bir yer aslında.
Hı hı. Hı hı.
Yeşillik bir yer. Eee, ve yani süreç, ev tutma sürecimiz aslında böyle gelişti. Hâlâ aynı yerdeyiz, eee, ve memnunuz buradan açıkçası.
Şimdi malum enflasyon dünyanın problemi. E, Amerika'da da problem. En azından biz buradan öyle okuyoruz. E, bizim kadar orada siyasetle siz ilgileniyor musunuz emin değilim. Mesela e, seçimlerde burada yani böyle eyalet eyalet oy oy sayıldı neredeyse. Yani işte Georgia'da son kilit oylar kaldı falan gibi. Türkiye'deki seçim e, izleme hastalığından da kaynaklanıyor olabilir. İnşaat izleme gibi. Siz o kadar politize misiniz orada? Bir onu sormak istiyorum. İki, bu fiyat artışları vesaire e, çok etkiliyor mu e, ahaliyi?
Şöyle, eee, çok politize değilim açıkçası ama mesela o seçimdeki, eee, Biden'ın seçildiği günü hatırlıyorum, buradaydım ve sokağa çıktığımızda sokağa çıktık biz de falan. Eee, güzel bir hava vardı o zaman. <chuckles>
<laughs>
<chuckles> Şöyle, fiyatlarla ilgili şunu söyleyeyim. Genel
Şeyden e, Ka- Kadıköy'den oylar geldikten sonra Kadıköy'den Beşiktaş'tan sonuçlar belli oldu, değil mi?
Yani kazanmış gibi hisse hissetti insanlar gerçekten. O değişik bir hissiyatmış.
Hı hı.
<chuckles>
<laughs> U- u- Unuttuğumuz hissiyatlardan diyorsun.
<laughs> Kendim kazandım.
Yani bir süre cum- bir bir süre cum- Cumhur, Cumhuriyetçiler yönettiği için söylüyorum.
<chuckles>
Yoksa kimse yanlış anlamasın. <laughs>
<chuckles> Şöyle, fiyatlar bu arada kira kiralar çok arttı.
Hı hı.
Fakat markete bence yani çok ciddi bir yansıması kiralar kadar olmadı. Kiralar şöyle arttı bu arada, acımasız bir şekilde arttı yani bir anda dokuz yüz dolar arttırdılar mesela.
Hmm, hmm.
Eee, ve burada tefe tüfe gibi aslında kiracıyı koruyan tefe tüfe sistemi yok.
Takip.
A onun için yıllar içerisinde mesela yirmi beş dolar da arttıran ev sahipleri oluyor. Ama bir anda dokuz yüz dolar arttırınca da kimse bir şey yapamıyor.
Hmm.
Hmm.
Bir de son dönemde özellikle arkadaşlarımdan şöyle bir şey duyuyorum. Depozitoyu tekrardan isteme durumu başlamış yeni kontratla birlikte. Ben burada şöyle bir şey normalleşmeye başlıyor tabii bu arada.
Ee,
Çiftler bir arada yaşıyor mesela.
hmm.
Yani bir evde iki evli çift görebiliyorsunuz.
Ha öyle mi?
Sadece evi pay Tabii, kirayı pay
Çiftler bir arada yaşıyor deyince normali bu değil mi zaten diyecektim.
Eee, yani <chuckles> Yo, iki çift aynı evde yaşayabiliyor.
Ha ilginç.
Kira paylaşıyorlar çünkü.
İşte
Yani bunlar mesela normal burada.
hmm. Ya işte e, çok enteresan yani kültürel de bir şey bu. Çünkü insan bu bir e, kültürün içinde buna eğer hazır gidiyorsa buna adapte olmak kolay ama mesela biz her programda konuşuyoruz. Her ülkenin kendine özgü tabii şartları var ve özellikle e, bir yere göçmek hiç de kolay bir şey değil aslında belli e, koşulları dikkate aldığında.
Aynen.
Mesela e, senin az önceki o söylemin yani e, ya apartmanda ya da evde çamaşır makinesi olması bizim için önemli dediğin şey burada hijyen faktörü. Yani zaten var. Ne demek çamaşır makinesi olmaması diye bir şey düşünürsün ama e, daha <laughs> şimdi bu söylediğin de öyle.
Evet.
Daha bir sürü şey. Tabii bunlar hep avantaj ve dezavantajlar olarak geliyor göçme. Özellikle işte sen de geç e, başka ülkeye e, göç edenlerden birisin anladığım kadarıyla. Ben de çok geç gitmiştim. Ve bu tarz şeyler çok daha fazla batıyor insana adapte olmak noktasında. Benim en azından deneyimim böyle. E, aslında onu da sormak isterim.
Biraz daha kuralların net oluyor.
Bu
<chuckles>
neyin?
Kuralların biraz daha net oluyor en azından yani.
Tabii tabii. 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 E, var mı e, zorlandığınız noktalar ya da özlediğiniz, özlediğiniz illaki var da aradığınız. Bir de hangi sıklıkla geliyorsunuz? Çok uzak, çok uzak çünkü.
Yani biz Şöyle bir avantajımız var. Burada çok güzel Türk arkadaşlarımız var. İlk, yani tanıştığım, ilk taşındığımız andan itibaren çok iyi insanlarla denk geldik. Eee, yani şu bir keresinde zor bence. Dilinin konuşulmadığı bir yerde ne kadar iyi İngilizce konuştuğunu düşünsen de, eee, yine de o bariyeri hissediyorsun. Çünkü yani espri yapma yeteneğinde mesela yüzde yüz sen değilsin veya gerçekten bir fikrin oluyor ama onu ana dilinde olsa anlatacağın biçiminle İngilizce konuşurken anlatacağın biçimin çok daha farklı oluyor. O yüzden biraz aslında kendinin kim olduğunu göstermek, eee, te sıkıntı yaşayabiliyorsun çoğu zaman. Diğer bu romantik kısmıydı. Diğer kısmı ise prosedürlere çok yabancısın. O yüzden yani bizde şey vardır ya, hal birini arar hallederiz ya bu işi. Burada öyle değil. Burada her şeyi baştan öğrenmen gerekiyor ve çok fazla prosedür var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir ufacık bir iş bile böyle çok "Aman Allah'ım bunu şimdi nasıl yapacağız?" falan gibi böyle bir şeye dönüşebiliyor özellikle yabancı Amerikalılar tarafından. Yani senin her şeye hâkim olman lazım.
Hı hı.
Kendi işini kendin en iyi biçimde halledebilmen için. O yüzden bu da işte yine dilin de devreye girdiği ve prosedürlere hâkim olmanın hep bir şey yapacaksan öncelikle daha fazla bir ön alış ön çalışma yapman gerekiyor.
Ama New York genel olarak tabii ki de çok fazla immigration olduğu bir yer. O yüzden New York'ta olmak, eee, kendini böyle, eee, yabancı veya bir ı herhangi bir ırkçı, e öyle bir şey hissetmiyorsun yani.
Göç.
Kendini dışlanmış
Hah, tam onu soracaktım. Öyle bir şey hissediyor musun? Yani halk halktan da gelen böyle bir şey olabilir.
<unintelligible> Böyle
Devlet organlarından gelen böyle bir şey de olabilir. Yani bir prosedürel bir şey için bir devlet dairesine gittiğinde benzer bir şeyle karşılaşabilirsin vesaire, onu soracaktım. Sen zaten o konuya girdin.
Evet, yani biz biz çok fazla yaşamadık bunu. A yani burası e en rahat yerlerden biridir bu konuda herhâlde. Orta Amerika tabii ki de çok daha farklı ama özellikle Los Angeles ve burası çok daha rahat.
Hmm.
Fakat New York şöyle bir yer ama çok pahalı bir yer gerçekten. Yani Amerika'nın birçok yerine göre çok pahalı. O yüzden burada yaşamak aslında hayatta kalmaya çalışıyor insanlar. Burayı seviyorlar. Bizim İstanbul geçmişte belki şu an hâlâ öyledir insanlar için. İstanbul aşkı gibi aslında. Büyük şehirde her şeyin odağında yaşama isteği gibi insanlar da mesela Amerikalı olup Orta Amerika'da yaşayıp hayali New York'a taşınmak i olan insanlar var. Yani burası öyle bir, eee, şey, şehir. Herkesin gelmek istediği ama hayatın pahalı olduğu ve bir şekilde survive ettiğin bir yer aslında. O yüzden, eee, burası o anlamda yani böyle bir s s eee, sevmek ama zorlanmak gibi bir şey var.
Bir soru sorduk izleyicilerimize. on iki bin e, izleyicimiz cevap vermiş. Anket var. E, bugün imkanınız olsa yurt dışında yaşar mıydınız sorusu sorduk. E, sence yüzde kaçtır? Evet, hayır, kararsız. Üç tane şık var.
Evet, yüzde seksendir.
Bravo. Yüzde yetmiş sekiz evet. E, hay- <laughs> hayır yüzde on beş, kararsızım yüzde yedi.
<laughs>
Ben e, cevap verseydim, sen bana bunu sorsaydın, ben yüzde seksen demezdim. Yani yüzde elli, yüzde altmış falan derdim. Yüzde seksen biraz hakikaten iddialı. Yüzde yetmiş sekiz çok. <laughs> E, ben bunun iş ciddiye bindiğinde bu kadar yüksek olacağını düşünmüyorum bu arada. Çünkü e, istemek başka bir şey, bunu gerçekleştirmek başka bir şey. Ama bir taraftan da yüzde yetmiş sekiz, yüzde seksen ben imkanım olsa başka ülkede yaşarım demesi bir ülkenin insanların hakikaten düşünülmesi gereken bir şey. Yani oturup şapkayı önüne alıp e, vatandaşlarının yüzde sekseni, on iki bin kişi de ciddi bir rakam.
Evet.
E, bu bir bize fikir verebilir Türkiye ile ilgili. Bu muazzam bir rakam, hakikaten beni biraz üzdü açıkçası.
Bu muhtemelen ilerleyen dönemde yaşanacak şeylere bağlı da değişecek. Ben kendi adıma şöyle söyleyeyim. Biz aslında mesela Gezi'den sonra artık içi böyle, eee, birazcık kımıldayan eee, şeyiz, jenerasyonuz belki de ve, eee, her şey zordu şey olarak tabii ki de, yani bir iş bağlantısıyla gelmek her zaman kolay.
Hı hı.
Gözünü karartıp gelen ve burada gerçekten ben burada yaşamak istiyorum deyip bununla ilgili büyük küçük demeden çabalayan ve şu an iyi hisseden insanlar da var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz iş bağlantısı olduğu için avantajlıydık ama tabii ki de benim işimi bırakmam çok büyük bir karardı. Eee, yine de bugün dönüp baktığımda, eee, iyi ki gelmişim diyorum açıkçası. Çünkü sistem daha iyiye gitmedi. Aslında bizim biraz korktuğumuz ve yani biraz
Hı hı. Sistem daha iyiye gitse anladım ben senin dediğini. Ee, sistem daha iyiye giderin de ne demek olduğunu üç aşağı beş yukarı hepimiz biliyoruz. Böyle bir durum olduğunda dönmeyi düşünür müsünüz?
Ben şöyle hissediyorum, ben Türkiye'yi çok seviyorum. Ne sıklıkta geliyorsun diye soruyor. Covid'de gelemedim ama, eee, senede bir iki mesela bütün yazı Türkiye'de geçirdim uzun süre gelemediğim için.
Hı hı.
Bu ge önü geçen yaz ful Türkiye'deydim, dört ay kaldım. Ben çok seviyorum Türkiye'yi ve s mümkün olduğunca ailem orada zaten, gidip geliyorum, arkadaşlarım orada. Eee, bir gün dönmek istiyorum ama şu an daha burada yapmam gereken şeyler olduğuna inanıyorum kendimle alakalı.
Hı hı. Hı hı.
Bu zaman bu zaman bana tekrardan, hani, yani bu arada dönmek gibi değil de hayatı eğer orada burada geçirebilirsem, öyle bir sistem içerisinde olursam daha herhâlde iyi hissedeceğim.
Ee, Pınar, e, vatan kapıları sana her zaman açık.
<chuckles>
<laughs> E, bek- bekliyoruz. Sadece seni değil, e, belli koşullardan rahatsız olup da e, ülkeyi terk eden herkesin e, ülkemize bekliyoruz. Ben biz de e, iki bin on altıdan sonra darbe girişimi üzerine Gezi'de benzer bir süreç. E, Türkiye'den ayrılmıştık.
Hı hı.
Ben çok kısa süre sonra geri döndüm gerçi ama e, benim tanıdığım, bildiğim senin gibi gitmiş ama iklim değiştiğinde diyoruz biz Türkiye'de ona. İklim değiştiğinde gelmeyi düşünen birçok insan var. Ee, tabii gel, gelmek istemeyen de var. Yani bu tamamen e, kişisel bir şey. Ama bununla ilgili fikirlerini bizimle paylaştığın için teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. <chuckles>
Ee, bizim için memnuniyet. Çok teşekkür ederiz katıldığın için. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet, e, sevgili izleyiciler, Mesele Ekonomi kanalında Oradaki Hayatlar programının beşinci bölümünde Amerika'ya konuk olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.